Merhaba arkadaşlar, köklü ifadelerin türeviyle devam ediyoruz. Köklü ifadelerin türevi ile üstel fonksiyonların türevi aslında aynı şeyler demek. Fakat yazım ifadeleri biraz farklı olduğu için ve bir miktar daha karışık sorular çıkabildiği için ayrı bir başlık altında ifade etmeyi daha uygun gördük. Hemen birkaç örnekten konuyu açıklamaya çalışalım. Köklü ifadeye geçmeden önce hatırlarsanız üstel ifadelerin türevini şu şekilde yazıyorduk. X üzeri 3 şeklinde eğer bir fonksiyonumuz varsa ve bizden bunun türevi alınsın diye sorulduğunda hemen yaptığımız şey belliydi. Şu 3 x'in yanına indiriyorduk. X olduğu gibi yazıyorduk. Yukarıdaki ifadeden 1 çıkartıyorduk ve bunun türevini almış oluyorduk. 3x kare. Şimdi bizden arkadaşlar kök x'in türevi istendiğinde bu sefer köklü ifade olarak kök x'in türevi istendiğinde ne yapmamız gerekiyor? Önce kökü bir açalım, bir anlamını çıkartalım. Kök x şu şekilde yazılıyor arkadaşlar. X üzeri 1 bölü 2. Kök ifadelerin her zaman şu başında bir 2 vardır. Normalde yazılmaz. Fakat çarpmada nasıl etkisiz eleman 1 ise toplamada 0 artı eksi de bir ifade etmiyorsa köklü ifadelerde de ilk basamak 2 olduğu için şu ifade başında köklü ifadenin başında 2 genelde yazılmıyor. Dolayısıyla verilmediği zaman, sadece köklü bir ifade verildiği zaman burada 2 olduğunu zaten köklü ifadenin kendisinden biliyoruz. Burada 2 olduğu vakit, herhangi bir rakam olduğu vakit 2, 3, 4, 5 vesaire herhangi bir rakam olduğu vakit bunu içeriye şu şekilde açıyoruz. X'i şuradaki tabanı olduğu gibi yazıyorum. Herhangi bir değişiklik yapmadan. Her zaman pay kısmına 1 yazıyorum. 1'in altına da köklü ifadenin başındaki derecesini getiriyorum, altına yazıyorum. 1 bölü 2. Buradaki ifade aynı şekilde 1 bölü 2 şeklinde yazdık. Bunun bizden şimdi türevini almamız gerekiyor. Hemen alalım. Şimdi iş kolaylaştı. 1 bölü 2'nin x üzeri 1 bölü 2'nin türevini şu şekilde alacağım. 1 bölü 2 olduğu gibi x'in yanına kayıyor bir sefer. X'i yazıyorum. 1 bölü 2'den de 1'i çıkartıyorum. 1 bölü 2 eksi 1 yazıyorum. Bu sefer burası ne oldu? 1 bölü 2 çarpı x üzeri eksi 1 bölü 2 olmuş oldu. Bunu peki nasıl ifade edebilirim? Daha güzel yazacak olursam. Şu 1 bölü 2 olduğu gibi kalıyor. X şu yukarıdaki ifade eksilik olduğu için üstel fonksiyonların özelliklerinden aşağıya bunu artı olarak alabilirim. X üzeri 1 bölü 2. Az önce anlattığımız bakın arkadaşlar şeye geldik. X üzeri 1 bölü 2 zaten neydi? Tamam, şuradaki ifade de aynıydı. Kök x'ti. Dolayısıyla bunu şu şekilde yazabilirim. 1 bölü 2 kök x. Hemen diğer soruya bakalım.
X üzeri 1 bölü 3 buradan geliyor. Türevine bakıyorum. Pardon, şu 3. Hemen yazıyorum arkadaşlar. 1 bölü 3 x üzeri eksi pardon 1 bölü 3 eksi 1. Burada ne gelecek? 1 bölü 3 çarpı x üzeri eksi 2 bölü 3 gelecek. Bunu da nasıl ifade edebilirim? Hemen yazalım. 1 bölü 3 çarpı 3. dereceden x karedir. Aşağı alacak olursam bunu artı olarak geçer. Yukarıdaki ifade her zaman x'in üslü ifadeler olduğu için x'in üzerine x kare olarak yazılıyor. 3 de aşağıdaki payda durumunda olan her zaman da karekökün terimine gücünü ifade ettiği için onu da karekökün derecesi olarak yazıyorum. Bu şekilde işlemin türevini almış oluyorum. Hemen diğer soruya bakalım. X üzeri 1 bölü 4'tü bu da ifade edilme tarzı. 4 yukarıda karekökün ifadesi olduğu için aşağı 1 bölü 4 şeklinde yazılıyor. Bunun türevine bakıyorum. 1 bölü 4 olduğu gibi x'in yanına yazıyorum. X üzeri 1 bölü 4 eksi 1'i çıkartıyorum. Buradan 1 bölü 4 çarpı x üzeri eksi 3 bölü 4 ediyor. Eşittir o da 1 bölü 4 çarpı birinci bölü x'in 3. dereceden kuvveti bölü 4. dereceden köküdür. Yani 1 bölü 4 çarpı 1 bölü x'in küpünün 4. dereceden kareköküdür. Hemen birkaç örnekten daha devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi x kare artı 1 şeklinde bir fonksiyonumuz var. Bunu kareköklü ifade olarak tabi. Bunun bizden türev isteniyor. Bunu da bakalım, hemen hesabını yapalım. Şöyle kalemimizi de değiştirelim. Şimdi bu fonksiyonu bir açalım arkadaşlar. X kare artı 1 üzeri az önceki anlattığımız ifadeden dolayı 1 bölü 2 şeklinde bunu yazabiliyorum. Bunun da türevine bakacağım şimdi. Şimdi 1 bölü 2 hemen ne yapıyorum? Başına getiriyorum, parantezin başına. X kare artı 1 eksi burada ne kalacak? Birden çıkartırsam 1 bölü 2. Soru bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Önemli bir şey var. Her zaman dışarıdan içeriye doğru türev alınır. Dikkat edin arkadaşlar. Önce yaptığımız ifade şu. Parantezli bir ifade varsa hemen parantezli ifadenin türevini başa yazıyorum. Daha sonra parantezin içerisindeki ifadeye dokunmadan olduğu gibi yazıyorum. Daha sonra da dışarıdan içeri en son bakabileceğim, en son işlem yapabileceğim ifade kalmayınca parantezin içerisine giriyorum. X kare artı 1'in bu sefer türevine bakacağım. O da nedir zaten? 2x'tir. Bu şekilde bunun türevi alınmış olur. Sadece yapmam gereken ifadeyi sadeleştirme. Şuradaki 2 ile buradaki 2 birbirini götürür. Geriye ne kalır? X bölü X kare artı 1'in aşağıya alıyorum ifadeyi. Bunun da <clears throat> karekökü kalmış olur. Bu şekilde bu ifadenin türevi alınmış olur. Yine aynı şekilde bir soru var. Bu sefer bizden 3. noktasındaki türev isteniyor. Hemen ifadeyi tekrar açalım, yapalım. Şuradan kalemimizi çizelim. X kare eksi 2x. Bunu şu şekilde ifade ediyorum. 1 bölü 2. Bunun bu sefer türevine bakalım. 1 bölü 2'yi getiriyorum. Aynen tekrar başına yazıyorum. Çarpı. Parantezin içini herhangi bir şekilde değiştirmiyorum. Dışarıdan içeriye doğru gidiyorum. X kare eksi 2x. Daha sonra en sonunda parantezin içindeki türeve bakıyorum. X karenin türevi nedir? Parantez açıyorum yine. 2x eksi 2x'in türevi nedir? O da eksi 2'dir. Eksi 2'yi türevi alıyorum. Parantezi kapatıyorum ve bu ifadenin türevini almış oluyorum. Şimdi sadece sadeleştirmem gerekenlere bakacağım. Ha, pardon, burayı unuttuk. Eksi 1 bölü 2'den eksi 1 çıkarsa eksi 1 bölü 2 kalacak burada da. Şimdi güzelce yazalım. 1 bölü 2. Şu ifadeyi alta alıyorum. 2x eksi 2 kaldı yukarıda. Bölü x kare eksi 2x. Burasında nedir arkadaşlar? Köküdür. Ha, yukarıdaki ikilerde de şunları sadeleştirebilirim. Burada ne kaldı geriye? X eksi 1 bölü kök içerisinde x kare eksi 2x kaldı. Şimdi bizde de fonksiyon ne diyor? 3, x gördüğüm yerde 3 yazıyor. Hemen yazalım. 3 eksi 1 bölü 3'ün karesi eksi 2 çarpı 3'ün karekökü. Burada ne gelecek? 2. 3'ün karesi nedir? 9. Eksi 2 çarpı 3 6. Buradan da ne gelecek? 2 bölü 3. Bu da bizim sorumuzun cevabı olmuş oluyor. Pardon, tabii şurada kök ifadeyi almadık. 2 kök 3. Bunu da yukarı taşırsam eğer 2 kök 3 bölü 3'tür.